İstisnalar hariç eğer videoları çoluk çocuk izliyorsa birazdan küçük bir küfür edeceğim. Lütfen ekran bir başından ayrılın. Bak bir daha tekrarlıyorum, sana hiç yakıştı mı diyeceksiniz ya. Küçük çoluk çocuk kadınlar varsa lütfen izlemeyin. İstisnalar hariç altını çizerek söylüyorum. Allah rızası için bir siktir olun gidin ya. Bak bir daha diyorum, bir siktir olun gidin. Artık yettiniz lan. Yettiniz. Bize değer veren, bizim haysiyetimize, şerefimize, doğruluğumuza, dürüstlüğümüze, bilgimize, tecrübemize saygı verenler hariç diğerleriniz bir siktirin gidin. Telefon açıyorsunuz, ana avrat namusa kadar telefon açıyorsunuz. Yani telefonla küfrediyorsunuz be haysiyetsiz, şerefsiz, namussuzlar. Bana Fatih Bank'a hemen bağla, kombinin başındayım, bir yeri söktüm. Bana bir parça taktınız. Ben bu parçanın internette fiyatını öğrendim. iki yüz elli üç yüz lira çok işçilik değil mi? Siz de namussuzmuşsunuz diyorlar. beş dakikalık iş için dört yüz lira para istenir mi? Siz de şerefsizmişsiniz. Siz de dolandırılmışsınız diyenler. Tekrar söylüyorum. Bir siktir olun gidin. Bir bitmediniz. Kazandığım paranın hesabını yaparsınız. Bindiğim arabanın hesabını yaparsınız. İnternetten, YouTube'dan acaba bu kaç para kazanıyor, bu da yolunu tutturmuş diyen şerefsizler. Bir siktir olun gidin. Artık gına geldi. Ben kime sesleniyorum? Ulan istisnalar hariç, özür dileyerek söylüyorum, istisnalar hariç hiçbir ustanın yapmadığı iyiliği bir yapıyorum. Bu mu lan hakkı? Allah belanı versin. Şerefsiz, haysiyetsiz, benim işimi yapmadın, bana bunu yapmadın. Lan tövbe aşağı, ben çok özür dilerim. Allah mıyım, peygamber miyim? Tövbe aşağı. Nereye bir yetişeyim? Etim ne, budum ne, tırnağım ne? Doğruluğumla, dürüstlüğümle, şu videolarla, bu bilgilerle, bu doğrulukla, bu dürüstlükle, bu tecrübeyle elimden geldiği kadar videolarda her şeyi anlattığım kadarıyla yetmiyor ama istisnalar hariç. İnsanoğlu hep açsınız, aç. Biraz daha ver, biraz daha ver, biraz daha ver. Çoluğuma, çocuğuma, herkesime boş mezar buldum. Bana ver, bana ver, bana ver, bana ver. Videoları ben niye çekiyorum? Bura böyle olur, bura şöyle olur, bura şöyle olur, bura şöyle olur. Gerisini ben ne yapayım? Buradan Urfa, Mardin, Diyarbakır, Artvin, Trabzon, oraya buraya nasıl yetişeyim? Diyorum ki sana bu böyle olur, bu şöyle olur, bu şöyle olur, bu şöyle olur. Birisine iyilik yaptım. Elektronik kart verdim.
İstanbul'a gönderdim. Kart gönderdiğimiz kart göya olmamış. Adama yedek iki tane daha kart gönderdim. O namussuz mutlaka izliyordur. İki tane kartımı da patlatmış. Halbuki arıza başka yerde, benim kartımı da göndermiyor, paramı da göndermiyor. Allah belanızı versin. Videonun başlangıcı bir bitmediniz. Bir siktir olun gidin. Bir tane telefon açıyor adam, ağlıyor, yalvarıyor, sızlıyor. Felçliyim, gaziyim, hastam var. Allah rızası için bana yardımcı olun. Telefonda destek, yedek parçasına kadar, malzemesine kadar, her şeyine kadar, krallar kadar gönderdik. Sorun çözüldü. Ertesi gün farklı bir yerden parça çıktı. WhatsApp konuşmasını geç. Telefon açıp siz de karaktersizmişsiniz. Ben soğukta götüm dondu. Allah sizin de belanızı versin. Ülkede insan evlatlarının işine yaradığı kadar adamsınız. Bundan sonra eğer telefonda birinize destek zaten vermiyorduk da en azından bilgi bir veriyorduk. Eğer verirsem namussuz şerefsizim. Ben bunları hak etmiyorum ki. Sakın yanlış algılamayın. E Fatih Usta burada doğru dürüstler nerede? Abi her gün telefonda meslektaşın telefon açar, küfreder mi? Meslektaşın telefon açar, siz ne kadar haysiyetsiz şerefsizsiniz. Niye milleti doğrulandırıyorsunuz, bilgilendiriyorsunuz, bilgi veriyorsunuz? Milleti aydınlatmayın diye telefon açıp anavrat küfür edilir mi? Müşteri yedek parça alır. Bak şimdi müşteri yedek parça alır. Abi diyorum bak senin kartın arızalı olmayabilir. Olur mu canım benim kartım arızalı diyor. Bak kartını gönderirsin. Kartında arıza var yok bazen yapabiliyor. Ben kartın tamiratını yaparım. Sana tekrar geri gönderirim. Ama tekrar arızan devam ederse o karttan ben sorumlu değilim. Tamam usta hiç sorun değil deyip kartı gönderip yaptırtıyorum. Ertesi gün telefon açıyor. Bu kart olmamış. Kartımı iade et, aldığım parayı iade et. E şerefsiz namussuz, ben sana telefonda söylemedim mi? Bundan olmaz, bundan olmaz, bak yapılır ama olmayabilir. Bundan bundan da olur. İyilikten maraz doğar yazısını kim söylüyorsa Allah ona sağlık, sıhhat, uzun ömürler versin. Geçenlerde bir kart satışı yaptık. Bundan yaklaşık e, altı ay önce. Adam şurayı yırtıyor bak, arkayı yırtıyor. Ben elektronik kart satışı istiyorum. Beyefendi kendi kartınızı gönderin. Belki sizin kartınız tamiratı olur.
Kartı satarsak satışın tekrar geri iadesi yok. Bak başka bir tamirci çağır, oradan tespit yap. İnatla kart istedi. Kartı sattık, faturasını verdik, evrağını verdik. Bir, iki, üç gün sonra telefon açıyor. Arızam karttan değilmiş. Bana öbür parçaları gönder. Boklu donum var, onu da vereyim mi sana? Size tek kelimeyle şunu söylüyorum. Ben bu kadar bilgiyi vermek zorunda mıyım? İstisnalar hariç. Oğlum, ha, bu kadar bilgiyi sizi aydınlatmak zorunda mıyım? Ama siz ne yapıyorsunuz biliyor musun? Beni aydınlat, beynimin içine gir, hatta telefonun ekranın içinden gel. Bir, e, kombinin başına geçmiş, üstünü çıkartmış, üstünde atlet, ağzında da hiç sevmediğim cümle ciğara. Fatih Usta'yı bağla bana, kombiyi söktüm, bana buraya hemen tarif etsin. Ben dondum, hemen yapmam lazım. Efendim Fatih Usta yok. Müşterinin evinde. Nasıl yok? Bana hemen acil ulaşsın çabuk. Efendim ulaşamaz. Onun da Allah belasını versin. Buradan bize değer veren, bizim bilgilerimizden faydalanıp işini yaptıktan sonra veyahut da tamircilerden dolayı dolandırdıktan sonra bilgisayarın başına geçip bize teşekkür eden, bizi adam yerine koyan müşterilerimiz candır ciğerdir. Öbürlerini istisnalar hariç diyorum, altını çizerek söylüyorum. Bir siktir olun gidin. Bıktım, bıktım, bıktım. Sen böyle konuşamazsın değil. Benim iyiliğimin karşılığı bu değil. Yeri geliyor anana babana çoluğuna çocuğuna kardeşine iyilik bir yapıyorsun. Bir dünya bir küfür yiyorsun. Elin adamının bana yaptığı cümleye bak. Artık bıktım. Bundan sonra telefonda hiçbir şekilde zaten destek yok. Bilgi yok. İyi niyetleri anlıyoruz. Lan iyi niyetlilikten adamın bir var ya bir yani evin içine girip köpek olmadığım kalıyor. Tamam abi, evrağını al abi, malzemeni al abi. Abi bir sıkıntın olursa bir daha yap. Ulan biz iyile, iyileştikçe, biz iyi oldukça bu kadar da yapılmaz ki baba. Ne haliniz varsa görün abi. Tamirciye mi? Başkalarına dolandırılırsınız. Bu lafı söylemekten bir vazgeçmeyeceğim. Ülkede herkese dolandırılırsın. Kombiciye, beyaz eşyacıya, çamaşır makinesi, buzdolapçıya, emlakçıya, sütçüye, tüpçüye, arabacıya, fayansçıya, müteahhite, herkese dolandırılırsın. Ben burada senin gözünü açarım, bana gelir dikilirsin. Onlara dikilemezsin. Onun için bir gidin, bir gidin. Bıktım, bıktım, bıktım. Kapat.